Mutfak Rehberi YouTube kanalıma ve mutfağıma hepiniz hoş geldiniz değerli arkadaşlar. Bugün sizler için hazırlaması oldukça kolay, lezzetiyle damaklarınızı şenlendirecek, dışı hafif gevrek, içi yumuşacık, kat kat harika bir haşhaşlı açma tarifi hazırladım. Tarifimi tüm detaylarıyla, tüm püf noktalarıyla sizlerle paylaştım. Sizler de bana destek vermek için videomu sonuna kadar izleyip daha fazla kişiye ulaşabilmem için sevdiklerinizle paylaşırsanız, beğeni ve yorumlarınızı eksik etmezseniz gerçekten çok sevinirim. Dilerseniz sizleri ilk önce haşhaşlı açmamın görseliyle baş başa bırakayım. Daha sonra tarifimi tüm detaylarıyla aktarıyor olacağım. İlk önce hamurumuzu yoğurmakla başlayalım. Bunun için uygun bir yoğurma kabına 2 su bardağı ılık sütümü ve 1 su bardağı ılık suyumu ekliyorum. Daha sonra üzerine 1 paket instant mayamı ve 1,5 yemek kaşığı kadar toz şekeri ekleyerek malzemelerimi karıştırıyorum. Bu sayede şeker ve maya birbiriyle karışacak ve aktifleşmeye başlayacaktır. Karıştırdıktan sonra üzerine yarım su bardağı sıvı yağ ekliyorum ve azar azar un ilavesi yaparak hamurumuzu yoğurmaya başlayacağız. Unumuzun üzerine bir dolu tatlı kaşığı tuzumuzu ekliyoruz. Tuz miktarını kendi damak zevkinize göre arttırabilir veya azaltabilirsiniz. Bu tarz mayalı hamurlar yaparken dikkat etmeniz gereken husus, kullandığınız suyun veya sütün mutlaka ılık olması olacaktır. Çok soğuk veya kaynar olursa istediğimiz gibi mayalanmaz ve başarılı sonuçlar elde edemeyiz. Ve mutlaka tuzu ununuzun üzerine ilave edin. Kontrollü bir şekilde un ilavesi yaparak gördüğünüz gibi hamurumuzu oldukça yumuşak kıvamda yoğurduk. Güzel bir şekilde mutlaka yoğurmanız gerekmekte. Yoğrulan hamurumuzun üzerini kapatarak ılık bir ortamda yarım saat 45 dakika mayalanmaya bırakıyoruz. Biz de bu sırada hemen haşhaşlı içimizi hazırlamakla devam edelim. Bunun için haşhaş ezmemizin üzerine yarım çay bardağından az pekmezimizi ve Bir çay bardağından bir parmak eksik olacak şekilde sıvı yağımızı ekliyoruz. Haşhaş ezmemiz, sıvı yağımız ve pekmezimiz güzel bir şekilde karıştı. Sürülebilir bir kıvamda olmalı arkadaşlar. Mayalanan hamurumuzu gördüğünüz gibi bu şekilde gazını alalım. Ve masamızın üzerinde silindir haline getirip bezeleme işlemine başlayalım. Bakar mısınız, hamurumuz gözenek gözenek oldu. Bu çok güzel yoğrulduğunu ve güzel bir mayalama işlemi gerçekleştiğini gösterir. Parçalara ayırdığımız hamurumuzu bezeleme işlemine geçelim. Dıştan içe doğru katlayarak güzel pürüzsüz bezeler elde etmeye çalışalım arkadaşlar. Siz istediğiniz büyüklükte hazırlayabilirsiniz. Benim yaptığım beze büyüklüğünde tam 15 adet açma elde ediyor olacağız. Dediğim gibi kendi istediğiniz büyüklükte hazırlayabilirsiniz. Bezeleme işlemini yaptıktan sonra mutlaka üzerini bu şekilde poşetle örtelim. Yoksa biz diğerlerini hazırlayana kadar bezeler kuruyacaktır ve istediğimiz şekilde açamayız. Güzel bir sonuç elde edemeyiz. Merdane yardımıyla gördüğünüz gibi çok kalın olmayacak şekilde dikdörtgenler elde ettik. Bir rulet yardımıyla ince ince şeritler kesiyoruz arkadaşlar. Ruletiniz yoksa bıçak yardımıyla da aynı işlemi yapabilirsiniz. İnce ince şeritler kestikten sonra çok fazla bastırmadan ve kesilen şeritleri birbirinden ayırmadan bu şekilde dıştan içe doğru katlayarak bir rulo elde ediyoruz. Ve gördüğünüz gibi açmamıza son şeklini veriyoruz. Hazırlaması gayet kolay. Piştikten sonra bu görsel açmaya çok yakışıyor arkadaşlar. Normal açma yaparken de bu görseli bu şekilde hazırlayarak kullanabilirsiniz. Bakın çok kalın değil ama çok ince de olmayacak şekilde bir uzun hamur açtık.
Bir yemek kaşığı kadar haşhaş ezmeli karışımımızdan sürüyoruz. Her tarafına gelmesine özen gösterelim arkadaşlar. Bu sayede lezzet orantılı bir şekilde dağılacak. Daha güzel olacaktır. Siz isterseniz haşhaş ezmesine tam bu aşamada böyle 2 yemek kaşığı kadar ceviz içi de ekleyebilirsiniz. Haşhaşlı tariflere ceviz içi de çok yakışıyor. Dediğim gibi isterseniz ekleyebilirsiniz. İçine pekmez koyduk. Bu çok tatlılık vermeyecek mi diye düşünenler olacaktır. Ama inanın çok az koyduğumuz için hem kıvamını yumuşatıyor, açmamızın da kıvamını yumuşatıyor. Hem de çok güzel bir lezzet, çok güzel bir aroma veriyor. Kullanmak istemezseniz eğer kullanmaya da bilirsiniz. Sadece haşhaş ezmenizi sürülebilecek kıvama gelene kadar sıvı yağ ile açabilirsiniz arkadaşlar. Bütün hamurlarımıza, bezelerimize aynı işlemi uygulayacağız. Gerçekten farklı farklı tarifler denedim ama inanın en güzel, en lezzetli tarif bunun olduğunu düşünüyorum ve sizlerle bu tarifimi tüm detaylarıyla, tüm püf noktalarıyla ayrıntılı olarak vermeye özen gösteriyorum. Yine de aklınıza takılan sorular olursa lütfen yorumlar kısmında benimle paylaşın. Sizlere en kısa sürede dönüş yapıyor olacağım. Elimden geldiğince tariflerimi açıklayıcı bir şekilde vermeye ve tüm şeffaflığıyla sizlerle paylaşmaya özen gösteriyorum. Bütün bezelerimize aynı işlemi verdikten sonra yağlı kağıt serdiğim fırın tepsisine açmalarımı alıyorum. Üzerine bir adet yumurta sarısını her tarafına gelecek şekilde sürüyoruz arkadaşlar. Yumurta sarısının içerisine bir yemek kaşığı kadar sıvı yağ da ekleyebilirsiniz. Hazır olan açmalarımızı 175 derece fanlı fırında pişirmeye gönderdik. Gördüğünüz gibi gayet güzel pişti. Ben açmada fanlı fırın tercih ettim arkadaşlar. Fırınınızın ayarını siz kendiniz daha iyi bilirsiniz. İsterseniz fansız fırında da açmalarınızı pişirebilirsiniz. Ama mutlaka önceden ısınmış olması gerekmekte. Eğer fırınınızın çok harlı pişirdiğini düşünüyorsanız lütfen derecesini biraz daha düşürerek pişiriniz. Ben kendi fırınımda kendi yaptığım ölçülerde sizlerle paylaşıyorum. Sizler kendi fırınınıza göre ayarlayabilirsiniz.
Bakar mısınız? Görüntüsü gerçekten çok güzel oldu. Dışı böyle hafif gevrek, içi yumuşacık, kat kat şahane bir açma. Bizim evin en gözde tariflerinden. Sizlerin de mutlaka denemesini şiddetle tavsiye ettiğim bir haşhaşlı açma tarifi. Tarifimi deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin. Kanalıma abone değilseniz abone olmanızı ve bana destek vermek için o güzel yorumlarınızı lütfen eksik etmeyiniz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.